Ya haber güzel. Bak nereye saydı?
Tam ölçmedim ama üzerine 37 40'a yakın basamak yapmışım. Yani 25 metre onun üzerine düştü. Altına oda yaptığım yer 4,5 metre, 5 metreye gidiyor. Oraya suyunu çektim, lavabosunu koydum. Allah nasip etse elektriğini de çekeceğim.
Bu şekilde kovanları daha mı rahat çıkarıyorsun?
Ya o da şimdi şeyim var. Gırgırım var. Araba gelip dayanıyor oraya. Arı takılıyor ona doğru çıkar selamata. Benim buradan değil de öteki ağacımdan geldi arılarımı yedi. Kışın yedi, geldi bir daha yedi. Ben de tuzağı kurdum, geldi çaktı tuzağı, erişmedi. Bir daha geldi tuzağın yerini, o da o kurnazlık etti. Ben de ayrı kurnazlık ettim, en son tuzağa düşürdüm onu. Ve bu yazdım bir destan. Ayının ağzından yollattım onu Tayyip Bey'e. Ayı diyor ki kaldım boyu kazaya yazıldı destanlarım. Benim adım Ayı'dır, ipratı parçalarım. Kışın mağaradayım, mat 9'da çıkarım. Mağaraya durdukça tatılımı yalarım. Mağaradan çıkınca her tarafı ararım. Benim etim yiyilmez, yiyili domuzların. Ankara'da alınmış dokunulmaz kararım. Ha, Cumhurbaşkanı'nın sözü şu. Bunu millet onu korumasından bu destanı gönderdim o. Haber etti bana ki Hacı Dayı'ya selam söyleyin. Ayı kabadayıydı, omanın kabadayısıydı. Vurun yolun kıyına rezil bırakmasınlar. Bana böyle haber etmiş. Ben de güveniyorum ona. Daha yemedi arım ama bilsem ki 10 sene yatacağım, arımı yerken yakalasam affetmem onu. Çünkü yakmış canımı. 17 arımı yemiş bugün 9 milyar, 10 milyar onlar, 10 bin lira yani bugünkü paralar. Ama verdiğim yakalasam onu paramı verirse alan parasını vakit veririm onu onlara. Başka yapacağım bir şey yok.
Yani.
Ha iyi tamam.